Anne babaların evlatları arasında ayrımı yapması. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam çocuk terbiyesine ısrarla üzerinde durduğu bir husus eşit muameledir. Bu aynı aile içerisindeki çocukların arasında olduğu gibi okulda aynı hocanın nezareti altındaki çocuklar arasında da uygulanması gereken bir düsturdur. Yani anne babalar çocuklar arasında kızdır, erkektir, büyüktür, küçüktür, şudur, budur diye bir ayrım yapmaktan sakınmalıdır. Hocalar da ders verirken talebeler arasında hür çocuğu, akraba çocuğu, yabancı çocuğu, zengin çocuğu, fakir çocuğu gibi akla gelebilen her çeşit tefrik ve ayırmalar yasaklanmıştır. Numan İbni Bişr anlatıyor. Babam bana malından bir şeyler hibe etmişti. Annem Amr binti Ravaha bu hibeye karşı Resulullah'ı şahit tutalım dedi. O olmazsa ben kabul etmiyorum bu paylaştırmayı dedi. Bunun üzerine bana yaptığı hibeye şahit kılmak için babam beni alarak Resulullah'a gitti. Durumu öğrenen Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam başka çocuklarında var mı diye sordu. Babam evet cevabı üzerine aynı şekilde bütün çocuklarına hibede bulundun mu diye sordu. Babam hayır deyince Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda adil olun dedi. Çocuklarınızın arasını eşit tutun. Bunu iade et. Beni şahit kılma. Ben zulme şahitlikte bulunmam. Bu doğru değil. Ben ancak hakka şahitlik ederim. Tirmizi açıklamasına göre bu hadisten hareketle İslam alimleri ihsan ve atiyede olduğu gibi öpücüye varıncaya kadar zahire akseden her hususta eşitliği şart koşmuştur. Ulema bu hükme giderken Resulullah'ın Allah'ın öpücüye varıncaya kadar her hususta çocuklar arasında adaletli davranmanızı sever hadisini esas olmalıdır. Muallimlerin eşit davranmasına ilgili emir aleyhissalatü vesselam şu talimattan anlaşılır. Bu ümmetten üç çocuğun talimi üzerine alan bir muallim, bazılarını zengin ve fakiri yan yana müsavi olarak talim etmezse, kıyamet günü hainlerle haşredilir. Evlatlara eşit davranmanın gerekçesi, mevzunu yani çocukların suç işlemekten korunma tedbirleri açısından önemli bir ipucu vermektedir. Yukarıda bahsettiğimiz Numan İbni Bişir hadisesi, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Numan'ın çocuklarına maddi bağışta farklı davranmaktan men ederken sorar. Çocuklarının sana karşı hürmet ve lütufta adaleti olmaları seni memnun etmez mi? Numan, evet ya Resulullah deyince, öyleyse başkalarını şahit kıl.
Beni bu işte şahit tutma. Bir başka rivayette, onlar sana eşit bir şekilde iyilik etmeleri nasıl senin hakkınsa, senin de onlara eşit muamelede bulunman öylece onların hakkıdır. Şu halde çocuğun babasına karşı hürmetini, kardeşlerine karşı da sevgi ve dayanışmasını korumak, aradaki sıla-i rahim denilen yüce bağları korumak özellikle bu adaletli davranışa bağlıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf ile ilgili kıssada Cenab-ı Hak kardeşler arasındaki kin ve çekememezlik hislerini, babaları Hazreti Yakup'un Yusuf'a olan ziyade alakasıyla ilintilendirir. Böyle bir his kardeşleri Yusuf'u kuyuya atmaları ve cinayet işlemeye sevk etmiştir. Ve arkadan babaların gözlerini kaybetmesi sebep olacak üzüntülere ve sıkıntılara da sebebiyet vermiştir. Bu noktada şu hadisi hatırlamada fayda vardır. Çocuğun kendisine iyi davranmasına, ona yardımcı olan babaya Allah rahmetini bol kılsın. Bir başka alim bu adaletsizlik meselesi çok daha geniş bir boyutta ele alarak şöyle der. Dünya ve ahiretin nizamı adalete bağlıdır. Çocuklar arasında farklı muamele, kardeşler arasında karşılıklı kin, buğz ve adavete, ebeveyne karşı da bir kısmının muhabbeti ve diğer kısmının buğzuna sebep olur. Bu durumda ebeveyne ve kardeşlere karşı haksızlıklar neş'et eder. Bu halde gerek evde ve gerekse okulda çocuklar arasında adaletsizlik davranış, çocukları çok farklı kötülüklere itecek bir vetirenin başlangıcı olmaktadır. Yusuf Suresi bu meselede güzel mesajlar vermektedir. Özetle söylemek gerekirse bu konuda iki görüş bulunmaktadır. Bunların evlatları arasında eşit muamele yapılması şarttır. Yoksa günahkar olur baba veya anne. Babanın ve annenin evlatları arasında eşit muamele yapması şarttır. Yoksa günahkar olurlar.